Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir car parking videosuyla beraberim. Bugün baştan ve kapaktan gördüğünüz gibi hesap inceleme serimizin yeni bölümündeyiz gençler. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önümde bir tane arabalar var. Bu arabalar hesabın arkadaşın... Lan ne diyorum ben ya? Hesabın sahibi Ulaş denen bir arkadaşımız arkadaşlar. Şimdi çocuk bana Discord'dan ve Instagram'dan ulaştı. Instagram'dan yazıştık çocukla. Bu çocuğun toplam 90 tane arabası var gençler. Ve çocuk 11 yaşında abi, inanamazsınız. Şimdi ben bu hesabı incelemeye koyulacağım. Çocuğa dedim ki ilk başta favorilerine birkaç tane araba ekle dedim. Yani çizimli olacak dedim. Çünkü çocuğun 90 tane arabası var. Arabasının 90 tanesini de inceleyemem. Çok zor bir ihtimal oluyor. Çünkü çok uzun oluyor gençler video. Şimdi favorilerine 70 tane araba eklettim. Sevdiğin çizimleri falan finito koy dedim. Çok güzel bir hesap gençler, biraz inceledim ben. Yavaştan incelemeye geçelim arkadaşlar. Önümüzde gördüğünüz gibi bir tane serçemiz var. Bu serçe Krirom çizim. Önünde samuray var. Samurayın kılıcı falan güzel. Krirom çizim olduğu için geçeceğim çünkü World Side'den almış büyük ihtimal arkadaş. Abi gördüğünüz gibi bir tane Honda Civic var. Honda Civic böyle krom yapmış ama krom çok değişik bir şey olmuş abi. Ön tarafında motor çizim olmasına rağmen krom olması gerçekten birazcık şey olmuş yani. Değişik ve abez durmuş. Ama gene de güzel bir çizim olmuş yani. Değişik, normal arabalardan çok çok farklı bir çizim olmuş arkadaşlar. Bu arabanın ismini bilmiyorum ama bu araba çok nadir değil yani. Ben bu arabayı çok önceden çoğu kişide de gördüğümü hatırlıyorum. Mortal Kombat çizim bir iki tane kişide de görmüştük büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi abi şöyle ön tarafında kaslı adamlar, işte arkasında ejder falan var. Bu araba da güzel, seviyorum ben bu arabayı. Hoşuma giden bir araba. Geldik Volkswagen Scirocco'ya abi. Scirocco'nun önünde çok güzel bir Hulk çizim var. Bu Hulk çizimin abi dişleri olsun şeyleri olsun gerçekten biraz kaliteli gibi duruyor. Ama ilk defa gördüğüm bir çizim. O yüzden sevdim kankim. Sen çizdiysen eline sağlık. Arabanın yeşil olması gerçekten çok değişik bir şey olmuş abi. Arabanın yeşil olması gerçekten çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi burun detayı olsun, sonra üst tarafında ekleme olsun, şu olsun bu olsun. Araba çok güzel kankim, eline sağlık sen çizdiysen. Şimdi geldik bir tane Mercedes'e. Bu üstü açık Cabrio Mercedes diye bir şey uyduracağım şimdi ama abi olmayacak. Bunda da aynı Doraemon çizim var. Bu Doraemon çizimi bu arabalarda çok fazla görüyoruz zaten abi. Özellikle şu Doraemon'u gerçekten küçükken çok fazla izledim. Siz de küçükken çok fazla izlediyseniz abi yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Gerçekten ben çok fazla izlediğimi hatırlıyorum. Geldik abi S2000'e. S2000'de de gerçekten çok nadir bir çizim değil ama çoğu fazla arkadaşlar gördüğüm gibi abi böyle çizimler var. Ama gerçekten güzel bir çizim. Bu çizimi de seviyorum. Ama nadir olmaması benim gerçekten birazcık hoşuma gitmiyor. Çünkü araba nereden baksanız abi çok güzel bir araba. Çizimi olsun ama çoğu kişide olduğu için çok fazla hoşuma gitmiyor. Çoğu kişide olması beni biraz nefret ettiriyor arabadan. Geldik BMW'ye. Bu BMW'nin aynısı benim hesabımda da vardı kankim. Bu arabayı da World Side'den düşürmüştüm. Sen de aynı şekilde düşürmüşsün. Ama bu arabanın lastik renkleri var. Bu lastik kodlarını falan bilmiyorum ben. Bu arada Discord'umuza gelerek de onu söyleyebilirsiniz. Yani şimdi orijinal Mustang diye bir çizim abi. Skin işte Dan Rover gibi bir şey yazmış. Deed ve Deed, ölüm ve ölüm diye bir yazı var. Abi çok değişik böyle çizimler. Orijinal çizim gibi bir şey yazmış ama adam bilmiyorum. Şu arka tarafında da plakası değişik.
Jantları sevmedim arabanın ama bu ön tarafındaki çizim gerçekten hoşuma gitti. Subaru'da bir tane daha çizimimiz var arkadaşlar ama ben bu çizimi çok fazla sevmiyorum. Yani dediğim gibi bunu hızlıca geçeceğim. Bu da çok böyle şey olmuş bir araba. Yaygınlaşmış bir araba arkadaşlar. Çok fazla adamda gördüğüm için böyle çizimlerden gerçekten gıcık kapıyorum dediğim gibi. Şimdi geçelim 350Z'mize. Bu 350Z'mizde abi bu arabayı daha önce de görmüştüm ben. Hatta hesap inceleme serimizde de görmüştüm. Sağ üst tarafa koyarım. Abi bu çizim gerçekten değişik bir çizim ya. Bu hanımefendiler falan çizmiş. Ulaş kankim 11 yaşında olmana rağmen böyle çizimler şey yapıyorsan gerçekten ben sana bir şey demiyorum kankim Allah. Neyse abi gene de güzel bir çizim. Eline sağlık demeyeceğim abi çünkü kesene bereket diyeceğim. Çünkü abi bu arabayı büyük ihtimal Worldside'den düşürdüm. Bir öbür arkadaşımız da büyük ihtimal Worldside'den düşürmüştü. Worldside'de çok fazla gördüğüm bir araba. Şimdi bu arabanın ismini unuttum. R32 miydi neydi abi? Ön tarafında böyle anime çizim gibi bir şey var sanırsam. Nissan GT-R yazmış. Arka tarafında da çok fazla bir şey yok. Skyline. Aynen Skyline R32. Aynen öyle. Sol tarafında da sağ tarafında da yazıyormuş. Ön tarafındaki çizim bunu da birisi çizmişti ama büyük ihtimal gene Clear çizim arkadaşlar. Kankim kesen ömrüne bereket. R32'ye bakalım abi. Pardon R33 mü R34 de bu büyük ihtimal. Aynen R34. Abi bu çizim de aynı öbür çizimler gibi çok klasik bir çizim. Bunu da şöyle gösterip geçeceğim yani. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Adam gene krom yani. Arabaların krom olması benim çok hoşuma giden bir durum değil. S15'e geldik abi. S15'in arka taraflarında çok güzel bir şey yok ama ön tarafında gerçekten Paris Kulesi gibi böyle arkasında bir GTR duran gerçekten çok efsane bir fotoğraf. Fotoğrafı da arkadaşlar yani bunu çizmek bile gerçekten çok meşakkatli bir durum. Arkadaşım eline sağlık, eğer sen çizdiysen, eğer sen çizmediysen de kesen ömrüne bereket, çok güzel bir çizim. Abi burada bir tane RX-7'miz var. Bu RX-7'yi çok fazla bilmiyorum ama ben şu ön tarafındaki pembe bir şey olması benim de çok şey garibime giden bir durum. Böyle YouTube bir şey yazıyor abi. Buraları geçmek istiyorum. Gene de güzel bir çizim, eline sağlık. Arkadaşlar 25. arabadaymışız daha ve bu durum gerçekten çok hızlı gelişiyor. Şu an kaydımız 14 dakika. Birazcık hızlanmamız lazım. O yüzden biraz hızlı hızlı geçeceğim. Abi bu arabada da çok fazla bir çizim yok. Sağında solunda abi şöyle gördüğünüz gibi kırmızı ile siyah bir karışım bir şey yapmış gerçekten. Eline sağlık kankim. Yanında da 61 yazmış. Jantlar olsun çok güzel olmuş gençler. Geçtik, bu arabanın ismini bilmiyorum. Bu araba da gerçekten çok yaygın bir araba olsa gerek. Çünkü bu arabayı çok fazla kişide gördüm. Jantlar birazcık değişik olmuş. Böyle Arapça, Çince bir şeyler yazmış ama ben çok fazla bilmiyorum. Krom gibi bir araba ama krom da değil. Ön tarafındaki kadın çizimi de benim hoşuma gidiyor. Geçelim Mitsubishi'mize. Mitsubishi'mizin önünde Naruto çizim var abi. Sol taraf gözü falan gözüküyor. Çok güzel bir çizim. Arka taraflarında çok fazla bir şey var mı bilmiyorum ama Naruto çizim bildiğiniz gibi abi güzel anime çizimlerden bir tanesi. Hoşuma giden bir karakter. Arkadaşlar Subaru olması lazım ki aynen öyle. Garasi Dav gibi abi arka tarafında çok güzel çizimler varmış. Bu boru çizimleri, şu çizimler gerçekten hoşuma gitti. Sağ tarafında sol tarafında çok fazla bir çizim yok abi. Sadece böyle birazcık sade bir araba. Şöyle geçelim E60'ımıza arkadaşlar. E60'ımızda da gene çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi önünde şöyle yabancı bir çizim var. Bu da GTA Vice City'den, pardon GTA San Andreas'tan uçmuş gibi bir şey. Roba CPM falan yazıyordu abi. Legends Megans. Arabanın ön taraftaki çizimi gerçekten güzel, detaylı yapılmış. Eline sağlık kankim. Ama jantlarını çok fazla şey yapmadım ben. Jantları çok değişik durmuş. BMW'de normal klasik jantlar kullanılır. Benim sevdiğim cinsten. Ama bunlar o kadar şey olmamış ve arabada güzel durmamış. Abi ben bu arabaya bayıldım.
Daha önce hesabı da böyle inceledim ama siyahtan beyaza doğru karışım bir şey yapmış kankim. Bir arabayı birazcık ben bir modifiye edeyim de geleyim. Arkadaşlar birazcık pusuk tofaş misali oldu ama araba gerçekten hoşuma gitmedi değil abi. Bu arabayı da sevdim bu arada. Gerçekçiye yakın. 925 HP'miş araba, güzel kankim, eline sağlık. Şimdi geçelim abi bu çizime. Bu çizim benim gerçekten çok hoşuma gitti. Kaliteli bir çizim abi. Şöyle gördüğünüz gibi ön tarafında birazcık çizimler kaymış ama olabilir ama çok güzel duruyor abi. Ön tarafında gördüğünüz gibi kırmızı gözlü bir kadın var. Kadın mı diyeyim erkek mi diyeyim bilmiyorum. Japon yazıları falan da var. Gerçekten güzel bir çizim kankim. Sen çizdiysen eline sağlık, satın aldıysan sen ömrüne bereket. Geçelim Mercedes'imize. Mercedes'te de abi böyle borular falan gelmiş. Bu body kit'le mi eklendi bilmiyorum ama gerçekten çok güzel duruyor bu arada arkadaşlar. Yeni gelen güncellemede gelmiş olması lazım ki bence öyle bir şey. Normalde bu borular yoktu. Bilen arkadaşlar varsa da bir yoruma yazsın, güncellemeyle mi geldi? Jantlar bence güzel olmuş bu arabaya. Arabada o kadar güzel bir çizim yok. Sadece mavi, siyah ve sarı renkleri çok fazla görüyoruz. Arkadaşlar bu Mercedes'i ben birkaç defa bir arkadaşla görmüştüm ama bu Mercedes'i de çok fazla incelemek istemiyorum. Bu Mercedes'i de gördüğünüz gibi güzel bir araba. Sağ sol tarafı da olsun. Bu arabaya drift videoları bence daha fazla yakışıyor diyebilirim. Ön tarafında da dediğim gibi çok fazla bir şey yok ama rengarenk böyle güzel, o sevimli bir araba. Şimdi geldik Camaro'muza. Camaro'muzun yan tarafında şöyle bir hanımefendi çizmiş arkadaş. Kankim bilmem ne, ismini tam olarak okuyamadığım Jehuo diye bir karakter sanırsam. Gene çizimler kaymış olması gerek. Abi yan tarafında da aynı çizim var. Araba sarı bildiğiniz gibi abi. Optimus Prime'a biraz benzetmiş. Eline sağlık kankim. Sen çizdiysen eline sağlık. Aldıysan kesen emrine bereket. Kalan BMW'mizden devam edelim. Abi az önce ilk başta gördüğümüz arabanın çizimine benziyor. Bu çizimde büyük ihtimal öyledir abi. Şöyle arka tarafında 2-3 ayıcık mayıcık eklemiş. Empower yazıları falan filan. Bu arabayı da hızlı geçeceğim. Abi Audi var burada önümüzde. Audi Naruto çizim büyük ihtimal. Aynen öyle, sağ tarafında sol tarafında yazıyor. Ön tarafında gözler birazcık kaymış gibi ama kankim eline sağlık. Adamın birazcık kafasına göre çok büyük bir mont seçmiş. Yapacak bir şeyimiz yok gençler, eline sağlık kankim. Geçelim BMW'mize. BMW F30 muydu bu? Öyle bir şey olması lazım ya da aynen öyle F30 ya da öyle bir şey olması lazım. Siz yorumlara yazın. Bu arabada çok fazla çizim yok. Karman çorman bir çizim olmuş. Eline koluna sağlık kankim. Sen çizdiysen Red Bull Japonya Moponya bir şey yazıyor. Abi gördüğünüz gibi burada bir tane daha çizimli arabamız var. Bu Porsche'yi ben daha önce gördüğüm gibi geliyor. Geçen videoda falan finito ama bu çizim gerçekten güzel, hoşuma gitmedi değil. Kankim yani kadının böyle çizimleri olsun şey olsun güzel ama gözleri birazcık kayık gibi yani ne bileyim biraz alnının çatı böyle değişik gibi bir şey olmuş. Gene de eline sağlık. Burada bir tane daha Porsche'miz var. Porsche'nin abi sports yazıları falan var. 34. Ön tarafında da böyle değişik bir çizim var ama tam olarak anlayamadım. Gördüğünüz gibi abi şey olsun, gerçekten çok hoş bir araba diyebilirim sizlere. Geçelim Mustang'imize. Mustang'de de aynı çizimler var. Bunda geçen videoda takipçimin hesabını inceledim videosunda da aynı durumdaydı arkadaşlar. Bu araba da vardı. Ama o arabanın daha değişik bir renklisi diyebilirim. Kızların gene ağzı açık Ulaş kankim bu yaşta çok fazla önermiyorum. Ayıp. Neyse abi geçelim, bu kızı çok fazla kurcalamak istemiyorum. Neyse yan tarafları falan olsun abi. Pembe bir araba. Güzel, hoş bir araba. Mustang yakışan bir araba. Geçelim Mercedes'e. Mercedes'te Freedom çizim abi. Çok fazla bu arabayı da göstermek istemiyorum. Eline koluna sağlık değil de kesen ömrüne bereket kankim. Burada bir tane Porsche'miz var abi. Porsche'nin önünde de aynı şekilde çizimler falan var. Bu araba da gerçekten hoşuma gitti abi ama araba birazcık kalıplı duruyor arkadaşlar. Baksanıza biraz. Arka tarafında çok fazla bir şey yok. Aynen öyle. Ön tarafında sadece böyle bir çizim var. Kızın küpeleri olsun. Küpe mi diyeyim? Küpe diyeyim abi ben onlara. Çok güzel bir çizim. Eline sağlık kankim sen çizdiysen. Evet arkadaşlar burada bir tane daha Porsche'miz var. Porsche'nin yan tarafında ASH yazıları falan var. Pikachu. Aynen öyle. Pikachu çizim. Unutmuştum abi adını. Geçen videoda da gördüm çünkü hesap inceleme videosunda. Parking yazmış abi arkasına da, bu kendi yazısı mı yoksa arabanın modla yapılmış bir şey mi bilmiyorum ama abi ön tarafı gerçekten güzel, karbon çizim yani karbon görüntü falan çok hoşuma gitti. Eline sağlık kankim. Burada bir i8'imiz var. i8'in abi kadın değişik bir şey, böyle vampir gibi bir şey. Abi ön tarafında da detay varmış, onu görmedim bu arada. Yan taraflarında gene dediğim gibi kızın saçı pembe ve kafasında şeytan gibi şeyler var. Bu çizimin adını da bilenler yoruma yazsın. Bir tane tırımız var arkadaşlar. Bu tırın arkasında bir çizim var mı? Arka tarafında çok bir çizim yok. Aynen öyle. Ön tarafında abi şöyle çizimler var. Normal metal işte racing mazing arabası yapmış. Kaç HP? 600 HP. Öyle racing bir araba da değilmiş be. Arkadaş tırları da seviyor herhalde abi. Yan tarafında böyle kocaman bir çizim var. Eline sağlık kankim. Ağzını şu mu ağzı yoksa şu mu tam olarak bilmiyorum. Ama arka tarafında böyle yazılar olsun şey olsun gerçekten hoş bir araba. Burada BMW X3 müydü bu arabanın ismini bilmiyorum ama bu da Krirom çizim abi. Aynı ön tarafına bakalım. Aynı şapkalı bir çocuk, kırmızı, siyah ve beyaz renkleri gerçekten arabaya has katmış. Geçelim Supra'mıza, yeni model Supra'mıza. Bu Supra'da arkadaşlar JDM çizim. Aynen öyle. İşte gredi mredi bir şey yazıyor. Bu arabada da mavi mor renkler gerçekten çok belirgin. Siyah da aynı şekilde. Çok güzel bir uyum yakalamış. Kankim eline koluna sağlık. Güzel bir çizim. Şimdi geçelim BMW M3'ümüz mü? M3 ne lan? M5 olması lazım. Aynen öyle. BMW M5'imizde büyük ihtimal abi bu krom çıkması gibi bir araba. Krom çıkması bir araba arkadaşlar. Ön tarafında da gerçekten şöyle yan tarafları falan olsun. Gerçekten hoş bir araba kankim. Eğer sen yaptıysan eline sağlık ama krom çıkması olduğu için böyle bembeyaz gözüküyor araba. Ön tarafındaki çizimi çok fazla inceleyemiyoruz. Burada BMW F90'ımız var. F90'da da XX Tragino, bu ismini gerçek okuyamıyorum ama ön tarafında çizim detaylı mı? Detaylı, aynen öyle. Güzel bir çizim kankim, eline sağlık. Sağda solda çok fazla bir şey de yok. Jant uyumun da kankim güzel olmuş. Abi gelelim burada Dodge Charger'ımız var. Bu Dodge Charger dediğimiz olay abi, araba gerçekten çok güzel bir araba. Gerçekte çok hoşuma giden bir araba gençler. İnşallah ileride birimiz ya da bir arkadaşımız sahip olacak hayalleri. Abi çok dehşet bir araba bu arada gerçekten. Ön tarafındaki karbon çizim olsan çok hoş durmuş abi. Yan tarafında da aynen öyle. Bu da 1695 HP, aynen drift arabası arkadaşlar. Gerçekten çok güzel drift attığına da inanıyorum. Monster Energy falan yazmış üst taraflarına. İşte sağda solda böyle Falcon Balkın yazılar var. Şimdi geldik Toyota Hilux'imize. Bu Hilux arkadaşlar yeni geldiğinde çok güzel bir arabaydı. Şimdi ön tarafında çok güzel bir motor çizimi var. Abi dolu bir motora benziyor. Bakalım bakalım 2 4 5 tane Contası var. Gerçekten hoş bir araba. Sağında solunda böyle neon şeyler eklemeye çalışmış ama gene de güzel durmuş. Jantları güzel de lastikler o kadar hoşuma gitmedi. Kankim onu da değiştirirsen sevinirim. Full X normal motor çizim, güzel bir çizim. Sırada yeni gelen arabamız var abi. Bu yeni gelen araba gerçekten şuradan bakıldığına çok hoş duran bir araba. Ama böyle bakıldığı zaman kankim biraz Azerbaycan'a mı kaçtın, ne yaptın anlamadım ama Azerbaycan'a da selam olsun bu arada. Çok güzel bir çizim kankim, eline sağlık. Şimdi arkadaşlar burada R8'imiz var diyeceğim. Bu araba R8 mi bilmiyorum. Şimdi Audi R8 denilen bir araba sanırsam. Ön tarafında gördüğünüz gibi abi siyah ve kırmızı gözlere sahip olan bir kadın var. Kadın mı diyeyim öyle bir şey ama gerçekten çok hoş bir çizim olmuş. Arka tarafından motorun detayı gerçekten geçilmemiş diyeceğim. Çizim değil sanırsam, aynen öyle, çizim değil. Kankim eğer sen çizdiysen eline sağlık yani, gerçekten çok hoş bir çizim. Şimdi abi artı 18 gibi sandığımız bir çizim daha var abi. Burada kadının üstünü giydirmişler gibi geliyor ama bana çok değişik bir şey olmuş. Hakim eline sağlık, sen mi giydirdin bilmiyorum. Normalde bu arabalar hep artı 18 oluyor arkadaşlar. Onları da biz YouTube'da gösteremiyoruz maalesef. Burada Dodge Viper var abi. Bu Dodge Viper'da da gençler çok fazla çizim yok. Ön tarafında gördüğünüz gibi böyle kapatma tuşu gibi bir şey var abi. Yan taraflarında, sol taraflarında, sağ taraflarında çok fazla bir şey yok. İşte turtle martıl bir şeyler yazmış. Eline sağlık kankim, güzel bir araba olmuş. Şimdi geldik R35'imize. R35'imizde de bu çizim gerçekten çok nadir olan bir çizim değil abi. Böyle çok yaygın bir çizim. Arabayı da abi gördüğünüz gibi güzel bir çizim. Ön tarafında çok fazla bir şeyimiz yok. Arka tarafına bakalım. Arka tarafta da aynı şekilde. Sadece sol tarafında var diye düşünüyorum aynen. Arkadaşlar yeni gelen bir tane Porsche'mize çizim yapmış arkadaş. Bakalım bakalım abi bu drift aracı mı? 925 HP drift aracı değil ama bu arkadaş da büyük ihtimal kendi eliyle çizmiş bunu. Aynen öyle. Kankim eline koluna sağlık. Gerçekten çok güzel bir çizim. Eline sağlık kankim. Şimdi abi gördüğünüz gibi burada bir tane daha Ferrari'miz var. Mercedes diyecektim. Ferrari'nin arkasında da Racing Mazing bir şeyler yazıyor ama ön tarafında motor çizimi var. Aynen öyle, motor çizimi var. Kankim eğer sen çizdiysen eline sağlık. Yani gerçekten güzel bir motor çizim. Araba kırmızıyla uyumunu da sağlamışsın kaporta açısından. Ferrari işte 1.6 1.6 V12 yazabilirdin. Eline sağlık. Burada bir tane Bentley diye, aynen öyle, Bentley bir tane çizimimiz var arkadaşlar. BC Racing diye bir çizim olması lazım. Bilmiyorum ama ön tarafında arka tarafında çok fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi abi arabayı şöyle bir etrafını turlamak istiyorum ama arkadaşlar oyun gerçekten aman vermiyor. Çünkü kasıyor. Kastığı için de sizlere konuşamıyorum. Kusura bakmayın abi. Şimdi gördüğünüz gibi abi arabada çok fazla bir şey yok. Geldik bu arabaya abi, Sakura çizim. Ön tarafında bu çizimi ben bayılıyor mu bayılmıyor mu bilmiyorum. Yani araba gerçekten güzel ama sağ gözüyle sol gözü böyle birisi küçük birisi büyük gibi gözükmüş. O da fotoğraf açısını yakalamak açısından yapılan bir şey büyük ihtimal. Ama çok hoş bir araba. Ben sevdim. Arka tarafındaki plakası olsun. Gerçekten hoş bir araba abi. BMW M5 işte bildiğiniz araba güzel yani. Ön tarafında çizim, sen çizdiysen eline sağlık kanki. Burada bir buggy'miz var. Buggy'de Sonic çizim var abi. Bu Sonic çizim gerçekten güzel bir çizim ama çok fazla bir detayı yok. Tekrardan dediğim gibi. Bakalım abi sağında solunda Güzel yani, ön tarafını görüyorsunuz. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Gördüğünüz gibi bu da son arabamız olsun abi. Zaten şu altındaki arabayı herkes biliyor. Gene Krirom çizim. Öbür arabalarda da çok fazla bir şey yoktu. Çizim dahi olsun şey olsun. Çünkü kayıt gerçekten yarım saat oldu arkadaşlar. Yarım saati de geçtik, şu an tam 30 dakika. Bu önümüzde gördüğünüz Hooligan çizim de abi çok güzel bir çizim. Bu araba da büyük ihtimal 1695 HP diyecektim ki 1695 HP çok güzel bir araba gençler. O araba hoşuma gitti yani. Büyük ihtimal kendisi çizdi. Eline sağlık Ulaş kankim. Ford Hooligan bildiğiniz gibi gördüğünüz gibi hoş bir araba. Gençler teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için, teşekkürler buraya kadar geldiğiniz için. Çok çok sağ olun, var olun gençler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.